Uç lan. Helal oğlum. Oo!
En az iki killim var. Enti kanka. Bence stun olsaydı kill alırdım bu.
Ben şu an kendimi şey hissettim ya, sanki ben özel biriyim de siz beni eğlendiriyorsunuz gibi.
Özel biri misin yoksa?
Patla şeşe bottega rabi haşa şoka hoka humma hoka. Zenginin daha zengin, fakirin daha fakir olduğu kutsal topraklardan hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İstanbul sunucusunda amacı olmayan bir video çekeceğiz. Saat dört buçuk. Neden dört buçuk bilmiyorum. Sabah sabah bizi deli mi gondik dedi bilmiyorum ama kanala yaklaşık bir haftadır video atmadığımı fark ettim ve yaklaşık bir haftadır neredeyse rekabetçi girmiyorum. Bir hafta sonraki rekabetçim işte size patladı.
Bu söylenir mi ulan?
Benle biraz taş taş geçin böyle ıy oy ıy falan bir şeyler yazın diye sizin için direkt video kaydını açtım ve dedim ki videoda gireceğim.
Video kaydı alıyorum.
Abi bu evin dağınıklığı ne, arkanın kalabalıklığı ne diyorsanız arkadaşlar taşınıyorum. Kocaeli serüveni benim için bitiyor biliyorsunuz. Ufak ufak da toparlanıyoruz artık. Sol topraklarıma dönüyorum. Bekle beni Malatya, geliyorum.
Neden savaş? Düşmanların seni takip mi ediyor?
Ama gitmeden önce son bir tatil yapacağım yani. Hafta sonu artık tatile gidiyoruz. İsterseniz onda vlog yapabilirim, haberiniz olsun.
Valizleri toplayın, tatile çıkıyoruz.
Güzel bir like yapın ya. Şu videoya iki bin like gelsin, hemen size bir tatil vlogu patlatayım. Lan var ya, her şeyimizi kaybediyoruz. Şu neşemizi bir kaybetmedik ya. Allah utandırmasın vallahi billahi.
When you hear this in the club, you gotta turn the shit up.
Saat sabah dört buçuk olduğu için arkadaşlar bak bir kafa açabilirim, haberiniz olsun.
Çok az küçük bir.
Zaten eğimlik bir şey yok bu videoda, haberiniz olsun yani. Benden şu an bir, bir şey beklemeyin. Benden gece videosu size. Siz seviyorsunuz bu gece videolarını biliyorum. Ben de seviyorum. T R'de gece rekabet atmayı ben de seviyorum. Gece pazarı gelmiş, gördüğünüz gibi benimkisi çöp. En son ne zaman gece pazarı mükemmel oldu bilmiyorum hocam. Yani dünyanın en kötü gece pazarları hep bana gelir. Şuraya bak. Hesabımız Immortal bir beş arar. Immortal'ın böyle dibini sıyırmaya devam ediyoruz. Kaşık kaşık sıyırıyoruz. Hesabı bir Radiant yapacağım ama var. Size sözüm olsun, yapacağım lan.
Aynen abi.
Vereceğim bir tane Hello sıra yapsın ama Radiant.
Bu söylenir mi ulan?
Sabah sabah D M atacak kadar ne derdiniz var lan? Tamam, ısınma turu biter aga, benim de turum biter. Benden bu kadar. D M bu kadar. Benim için D M ısınma turu kadar arkadaşlar. Gerisi zarar ziyan, haberiniz olsun. Devam edip kendimi tilt edemem. Zaten kimse yazdığıma da cevap vermedi. Allahsız kitapsızlar. İnsan bir cevap verir. Direkt rekabetçi başlatıyorum bak.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar sabahın bu saatinde Türkiye Meksika maçı var. Şu an dakika otuz dokuz, hala sıfır sıfır. Bir hafta Valorant detoksu atmış, enter gameplay atayım size. Bak şimdi bak izle. Aha bir iş de aldı, let's go lan. Oo ne diyorsun ya dayıoğlu? Bana bir tane klasik lan var ya, hesabımda bir bu yok ya. Haydi oynayalım ya. Şöyle şöyle stunlasana. Ama dostum beni nasıl stunlarsın sen? Cypher sigara da herhalde. Ha. Aha geldi Cypher. Gelme.
Gelme lan gelme.
Hadi oğlum.
Medamet de dojlayalım.
Özüm sana kötü bir haberim var, adam geldi. Al lan bu eli. Baba nasıl gidiyor bak. <laughs> O zaman beyler ben size Şerif'le çözüyorum ya bu roundu. Rahatta kalın.
Bir şey olmaz.
Rap
Reis Reis yakalasın.
Yakın ya adam burada ama.
Woo.
Atladı zaten ona.
Bol düşecek.
Cage'in içinde. Gel lan önüme.
Hayır. Vur onu. Hoppa. Allah kahretsin, bomba attı.
elli iki.
yüz on amına.
Ne biliyor?
Adam ölme ölme. Süreye oyna.
Aşağıda. Aşağıda.
Ya pezevenk kaç lan kaç. Hadi lan.
Mermi ölüyor adam.
Çözüm. Ah lan.
Flash'ın var, stun'ın var.
Oğlum her şeye karışıyorsunuz. Konuş susmuyorsunuz ki kanka, ne güzel cross koyup vuracağım.
Niye geri çıktın ki zaten sen?
Sen ben sana sorayım kanka, midde iki kişi nasıl öldünüz o adama?
Elinde vandalı var ya adamın hani bizim evde şey klasik.
Tamam. Tamam bak adamın elinde vandal var, ben de öldüm ben aynı vandala.
Üzerimize olsa vururduk ama.
Sus lan! Bir can lan. Ay aman ke ya. Ya gene giren bize girdi kanka. Oğlum oğlum. Beyler biz boku yedik galiba, ne diyorsunuz? Lan Eko'yu ne güzel alıyorduk ya.
Aynen oldu.
Sen kesiyor. Kanka onun standı değil kanka. Kanka koşarak vuruyor. Oo F F geldi.
A çevirseniz oyunu. Gerçi self ölmüşler, B M'yi kullanabiliriz aslında.
Oğlum ne yapıyoruz biz, ne oluyor kanka? Kanka biz ne oynuyoruz oğlum?
Dön B dön B.
Var onu ananı.
Reis senin sesi çok tanıdık geliyor bu arada.
Kaptan işte lan, tanımadım.
Ha Özkan abi değil mi bu? Ne diyorum, nereden tanıdık geliyor?
Eğer o oysa yani. Sırrı bozuk.
Harbiden bozuruz beyler. Oğlum beni tanımayın ya. At bakayım. Ananı satayım ben ne kanka, önüme her yere flash geliyor, geç geliyor ya. Uç lan. Helal oğlum. Oo.
Şey yapalım mı? Inisa'da direkt duvara kırıp bir iş böyle sarsarsa Özkan abi uçup vursa be Heaven.
Ya oğlum isim verme verme isim.
Atıyorum flash attım.
Lavuk üstüme her şeyi attı ya kanka.
Box arkası. Gerizekalı box arkasında.
Ananı sattımın oğlu seni.
Aldık saydı.
Helal oğlum.
Heaven var. Anasını karısını çoluğunu
Vurdum.
Heaven'da. Ee? Ne yapıyorsun oğlum?
Salak lan salak ölüyorum amına koyayım.
Reis şuradan shoulder atıp duruyor. Neydi atar üstümüze.
Özel hayat olacak da sen ne zaman evleniyorsun reis?
Hayırlısıyla.
Çok özel hayat olmadı mı?
Hayda.
Side ulti basalım.
Oğlum bu soruların birbirine girişi. Geç ultisiyle mi giriyorsun?
Saydı saydı.
Ay yemedi.
Bu arada rampa var.
Sıkıştık beyler, ben size söyleyeyim.
Ultim var, denesene.
İki rampa, iki rampa, iki rampa.
Oğlum heal lan bir şey lan. Lan kendine var bir şey heal.
Bravo.
Vur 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 gel.
Bravo beyler.
Sage çıkma, Sage çıkma oraya.
Vent geldi.
Tamam Sage sen gel yardım.
Aa, saat. Hadi oğlum helal.
Vent'i vurdum bu arada.
Bir revive'ımız var.
Oğlum yüz beşte Omen'a vurmuşum ya. Helal kalktım oğlum.
Emre abi kör.
Lan ben kalkmamışım lan. Hadi oğlum alırsınız böyle.
Gel gelecek.
Hadi dört ve üç hadi. Kanlı matchup. Yazın bu eli bize hadi.
Rampa tarafı gelecek.
Tarih yazın oğlum. İyi bir round izletin bize hadi.
Rampa gelecek.
seksen seksen iki tane.
Neler oluyor? Helal oğlum. Helal oğlum. Enti oğlum enti enti enti.
Oyunum yüz F P S'lere düştü beyler.
Trap attı bu arada.
Ben de flash attım.
Bas.
Çok güzel vuruş.
Ananı sattım çocuğu.
Geldi.
O ne lan?
Ananı s- Side.
Oğlum vur.
Öldü gel.
Helal oğlum. Gel sen de abinin kıllı göğsüne. Geliyor. Geliyor.
Reis sana gelecek bu eleman.
Gel sen de.
Seçilerim var değil mi? Side'a patlayacağız, adam City'de.
Var var.
Side'ın içine para ne istiyorum? Artık
Samış.
Oğlum bu kadar mantıksal oynamamıza gerek yok oğlum. Koşalım biz ya beyler.
Heaven one more.
Aha. Hadi lan vurdum kaldırdın. Kaldır abini.
Right, right, aynen.
Kalktım.
Wall kullanacak mı?
Vallahi kalktım.
Yok yok.
oynayacağız mecbur.
Yakında lan adam.
Close.
Bravo.
Tamam. Nice lan.
Nice.
Helal lan takım. Güzel güzel iyi round.
Ben bu buradaki elemanı var ya O P ile anasını s**erim ha.
Direkt hiç düşünmeden. Cypher A'ya geçecek. A'dan round aldık. Böyle bir öngörüm var. Direkt B'ye patlayalım. Ee, hızlı hızlı hızlı.
<laughs>
Buraya hızlı. Adam biliyor artık.
Abi neydim var? Rebe neydi atmıyorsun? Ehe demeyin bana. Hızlı oyunda oraya neydi atarsam bunlar giremez bu sefer.
Topla free kill'leri.
O yüzden en azından biri benim trap'i kırar
Ananı sikeyim.
N T kanka şu Cypher
diye falan.
Tek kişi atmadı gidip at.
Ama kimse kırmadı. Yaşa yaşa yaşamazsın.
duvarı kırıyor.
Hayır.
Var sağa gidiyor bak.
Helal lan takım size aferin oğlum. Al bakayım şunu.
Borussia Rifle yok galiba.
Aa.
Var. Geliyorum.
Smoke on saniye.
Ya pezevenk headshot attı ya.
Gelmek zorundalar.
He tara tara uç.
Reyna low.
Allah'ım niye yerini gösteriyorsun? Aha nereye kaçıyorsun pezevenk?
Reyna yirmi beş.
Rampa rampa rampa.
Tamam sakin. Bakis var mı?
Ya senin mık. Ya nereye gittiniz pezevenkler hadi ya helal oğlum.
Beyzi.
Bir main bir city main.
İnşallah Reyna City'de değildir. City'de.
Helal oğlum.
elli beş.
Çözersin lan.
Yarılarsın.
Aa duydu kanka seni. Yaralaman lazım. Helal lan. Nice.
Helal lan sana.
Unexpected move'ları atıyorlar. City'de adam var.
Unexpected move.
<laughs> Abi unexpected.
O ne lan, o ne demek?
Gece desem var.
Beklenmedik ya, ağız alışkanlığı.
Beklenmedik.
Beklemedi. Bunu C S'de gördüm ya.
Aa.
Main var uçtu.
Kanka mid bomboş.
Geliyor.
Anız bir canla reis. Lan ya kanka oyun bende dalga mı geçiyor?
Abi kamera açması işareti.
Öyle oğlum. Oh.
Senleyim bir devam et.
İyi blind, iyi blind. Çok iyi oğlum. Hadi oğlum tık.
Geliyor.
Oy teklere teklere.
Koşabilir miyim?
Nice.
Hay. Helal oğlum lan sana. Oğlum bizim Sage savaşçı.
Aldım çıktım bu arada. Rahat
Lan ne? Ne yapıyor?
Abi kırış.
<laughs> Fena bir raise dip yemişiz.
Bu
Aa, dikkat dikkat dedi kaç. Çok iyi oğlum lan, ölmedin.
Eşek amına.
Gel.
Nice.
Helal.
Çocukları bunlar kim benim karşımda duruyor amına.
Ya o kadar böyle yapıyordu.
<laughs> Ah lan. Ulan orada eğildi kalktı ya, orada göremedim be adamı. Ah, hadi oğlum ıh lan.
Sen sen.
Aldın lan gold uğurluğunun hakkını ver bakayım.
City.
Hard stack bir gold bu eli alır hadi.
Allah adam görünüyor daha başından.
Hı.
N P C vereyim alır böyle.
Enti. Bu arada gerçekten şu ter sezonu açıldı arkadaşlar. Onu nereden fark ettim biliyor musunuz? Mousepad'e kolumu koyuyorum ben ve kolum yapış yapış. Yani mousepad'e acıyorum ya. Arada kaldırıyorum kolları. Kaldır kolları oynayalım. Oğlum helal lan. Oğlum ben de burada James Bond gibi geliyorum ama herkes öldü.
E, Raze burada ses bekleyecek. Ses yaparlarsa bir stun atacak buraya. Artık buraya atıyorsun stun'ı. Raze de stun'ın koltuğuna ultiyi koyacak adamların kafasına.
Tamam hadi. Tek Cypher o da. At bakayım bir tane stun.
Atmıyorum o zaman.
Main kamerasını atlarım.
Yok lan, Omen'ın da buradaymış.
Var.
Ya ya oğlum.
Sakin sakin sakin.
Mid'de duvar kırdı.
Bir Cypher ses veriyor, bir de Omen yanında shift geliyor.
Mid'deyim ben.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Saat sabah kaç ya şu an?
A B oyunu, B oyunu. Oyun B.
Beş buçuk oldu oğlum, beş buçuk saat.
Kanka smoke'a basmamız lazım. Gel.
Helal oğlum. Ah be, neydi düştü.
Ananı.
Ah lan.
Heaven'da diğeri.
Yok lan sizde. <coughs>
Ananı avrat. O C T R ile basan parmaklarını ananın amına sokayım.
Özkan bana güveniyor musun kardeşim?
Bu adamın gördüğü muameleye bir bak.
Yapalım, ne diyorsan olur.
Tamam. Direkt A M'ne insta ulti bridge stun combo.
Koydum.
Cypher B'ye gel kral.
Kardeşime güvenmeyeceğim, kime güveneceğim ya?
Aynı kameraya at. Onu geri. Kilim var. Helal lan. Enti enti güzel güzel güzel.
Yarım can Sage. İki daha var, iki daha var. Benim ultim nereye gitti? <laughs> Çocuklar bana şu an sanki ben bir yani özel bir adammışım da beni eğlendirmeye çalışıyorlar gibi hissediyorum ya. Yemedin yemedin oğlum. Helal oğlum. Yapıştır lan Sage. Süper stun. Helal.
Enti kanka. Bence stun olsaydı kill alırdın bu arada.
Hoş.
Ben şu an kendimi şey hissettim ya, sanki ben özel biriyim de siz beni eğlendiriyormuşsunuz gibi.
Harbi vardı.
Kanka ben,
Ben tekrar B'ye gidiyorum.
Ben tek B'de dururum bu arada. Gelmez Oo.
Nasıl duracaksın ama? Atandır ağzımızı yüzümüzü s**tiler bizi.
Gel lan lurk gel pezevenk vurayım seni gel. Bana flash atma lan Reyna. Bok yedik. Adamın atlayışa bak kanka.
Ananı avradını sikeyim senin ya.
Kırılacak lan kırılacak.
Lan nereye kırılacaklar ya? Ananızı sikeyim.
Gel duvara kır.
Körüm körüm.
Onlar
Helal lan. Elinize sağlık beyler.
Hasan baba adamı siker atar.
Abi.
Oynadık, oynadık be.
Okey Champ, T R Premier, Invite, Tier üç, Tier iki, Tier bir, Champions.
Evet.
Dur lan oyuncu değilim ben koçum ama.
Ne oluyor lan?
Ne oynadık be.
Vallahi var ya biz olmasak bir işle. <laughs> Daha rahat yenerler daha. Ama baba iki entry koymuş. Ben daha ne yapayım?
Bu söylenir mi ulan?